Geldi Züğürtlerin efendisi.
Merhaba Şükrü Efendi, nasılsın?
Pek iyi değilim Nurhan Bey.
Hayırdır, bir sorun mu var?
Galatasaray transferde almadık bir beni bıraktı. Bizim takım <laughs> bit pazarına nur yağdırıyor.
Ya Şükrü Efendi sana ne oluyor ki? Hayır ne olacak, takım galip gelince sana prim mi veriyorlar?
O da doğru. Vallahi aslında şirketler nasıl borsada temettü dağıtıyorsa <laughs> kulüplerinde taraftarlara prim vermesi lazım.
İlahi Şükrü Efendi var ya, insanı offside'a düşürmeye bayılıyorsun ha.
Drogba'nın aldığı parayı bir duysanız vallahi ciddi söylüyorum sizin de dudaklarınız uçuklar yani.
Sana ne? Ay sana ne? Sanki seni transfer edecek futbolcun var Şükrü Efendi ya. Ha belki ileride Junior Kemal iyi futbolcu olur. Sen de onun transferiyle ilgilenirsin. O başka.
Ana vallahi doğru ya. Ben bunu nasıl düşünemedim ya?
Neyi?
Yok bir şey. Tamam ben sizi fazla tutmayayım.
Hadi iyi günler sana Şükrü Efendi.
He git sen. Lan elimizde hazine varmış da farkında değilmişiz ya. Farkında olmamamız da gayet normal. Böyle paralı fikir ancak Nurhan gibi züğürtten çıkar. Junior için hemen altyapı çalışmalarına başlamak lazım.
Beyler lütfen ama. Şükrü Bey sizinle görüşmek istemiyor. Hadi lütfen dağılın.
Ya kardeşim ya, yine mi siz ya? Deli etmeyin adamı ya. Hasta etmeyin benim ya. Allah Allah, benim Türk kulüplerine verecek futbolcu yok kardeşim ya.
Dediğim gibi beyler, hadi dağılın.
Bakın Şükrü Bey, adettendir. Oğlunuz önce bizim kulübün formasına giysin. Sonra ileride formdan düştükten sonra diğer kulüpler onu transfer eder zaten.
Yok kardeşim, benim oğlan Avrupa'da oynayacak ya. Messi'yle, Ronaldo'yla, Mesut'la top koşturacak benim oğlum ya.
Beyefendi izin verin. Oğlunuz bizim kulüp forması giysin.
Olabilir. Allah Allah. Şu hale bak ya. 35 yaşına geçsin. Söz sizin kulübe vereceğim. Avrupa'da biraz pestili çıksın. Vereceğim size ya.
Oğlunuz bizim kulübe gelsin Şükrü Bey. Ne istiyorsa hallederiz.
Oğlum sizin kulübe feda olsun demek isterim ama kusura bakmayın sözüm var ya.
Kemal Bey'in selamı var Şükrü Bey. Oğlunuz bizde oynayacakmış.
Kemal Bey canım ciğerimdir. Onu kırmak istemem. Junior'un ismini bile Kemal koydum. Niye? Onun gibi olsun diye. Ama ticaret ayrı, arkadaşlık ayrı. Kusura bakmayın veremem.
Beyler dediğim gibi Şükrü Bey Türk kulüpleriyle görüşmek istemiyor. Hadi dağılın.
Bak Mehmet'im. Bak burada Real Madrid, Manchester United, Barcelona dışında kulüp temsilcisi görmek istemiyorum, tamam mı? Vallahi odunla kafalarına inerim ha. Şş, ben size diyorum kardeşim, ben bu çocuğu bugüne kadar ne zorluklarla getirdim biliyor musunuz? Avrupa'da oynasın, yaşlansın size getireceğim. Allah Allah ya. Yürü, yürü. Kapımda yatacaklar. Kapımda yatacaklar. Nerede benim Drogba'm? Nerede benim Sneijder'im? Junior, Junior oğlum.
Zengin kız fakir oğlan.
Her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.